Şöyle bir durumu var abimin. Hilvan cezaevindeyken gününün dolmasına, yani otuz yılının dolmasına bir haftadan az bir süre kala Erzincan cezaevine sürgün edilip tek kişilik hücreye koyuldu. Ondan sonraki süreçte her biri altı ay olmak üzere üç sefer uzatıldı. yedi Temmuz iki bin yirmi dört, ondan sonra yedi Ocak iki bin yirmi beş, tekrar yedi Temmuz iki bin yirmi beşte cezası uzatıldı. Şu anda yedi Ocak sürecini bekliyoruz. Süreçte Hilvan cezaevinden oraya sürgün edildiği zaman bir hafta içerisinde kurula çıkıyor. Kurul ona diyor ki biz seni tanımıyoruz. Sana iyi hal veremiyoruz. İyi hal verebilmemiz için seni tanımamız lazım. Bir altı aylık uzatma oluyor. İkinci altı aylık süreçte ise otuz yıl önceki beraber yakalandığı kişiler ona soruluyor. İşte bunları tanıyor musun? Çık-, cezaevinden çıktığın zaman bunlarla tekrar iletişime girecek misin? Bunlarla ilişkilerin nelerdir gibi saçma sapan sorular soruluyor. Ve orada bir nevi psikolojik, evet, baskı, daha daha çok hani onu biraz da böyle işte yanlışa itme gibi pişmanlık dayatması. Yani yaptığın olaylardan pişman mısın? Cezasını bitirmesine rağmen bir türlü tahliye edilmiyor. Söyledikleri, sen cezaevinden çıktıktan sonra ne yapacaksın? Ailen görüşüne niye gelmiyor? Ailenle aranda bir sorun mu var? Bizim gidemememizin sebebi maddi imkansızlıklardan dolayı gidemiyoruz. İki tane abim cezaevinde olduğu için bir ona bir ona olunca arada bayağı zaman geçiyor. Şimdi burada aileler bezdirilmeye çalışılıyor. Ben kendim iki bin yirmi iki yılında cezaevindeydim. Tarsus cezaevinde. Samsun Kavak'ta olan Nusret Amutkan abim bizim oraya gelmek için dilekçe yazıyordu. Ona verilen cevap yer yok. Oysa ki biz on sekiz kişilik koğuşta sekiz kişi kalıyorduk. on kişilik boş yerimiz olmasına rağmen ki kardeşler istediği zaman bu Türk Ceza Kanunu şeyinde var yani. Bunların kanununda var. İki kardeş yan yana gelmek istiyorsa gelebilir. Benim abimin defalarca dilekçe yazmasına rağmen yer yok denilerek dilekçesi reddediliyordu. Burada aileler bezdirilmeye çalışılıyor.